Ramazan e, ayı bir e, e, senede e, bir ay olarak özel bir ay. Özellikle e, böyle bu konuda e, inancı olan, geleneği olan insanlar için Ramazan, e, her Ramazan bir kendini yenileme alanı. Yani en önemli Ramazan'da dikkat edilecek şey sadece midemizi oruç tutturmak değil. Başka duygularımızı oruç tutmak, tutturmak. Gözümüze, kulağımıza, dilimize, aklımıza, bedenimize, her şeyimize oruç tutturmak. Oruç tutturmak burada nedir? Kişinin bunu daha kısıtlı, ölçülü ve dengeli bir şekilde kullanması. Yani böyle e, sınırsız ve sorumsuz kullanmak değil, ölçülü ve dengeli bir şekilde kullanması. Yani e, Ramazan aslında bizim kendi iç yolculuğumuza çıkmak için çok özel bir dönemdir. İç yolculuğumuza, kendimizi tanımak, güçlü yönlerimizi tanımak, zayıf yönlerimizi tanımak ve gelecekle ilgili önem ve önceliklerimizi belirlemek. Ki buna e, psikolojide stratejik düşünce deniyor. Stratejik düşünce nedir? İnsanın stratejik bir hedefi vardır. Stratejik hedefine giderken eylem planını yapar. Ama bu bunu yaparken önce kendi e, kendini tanır. Güçlü yönlerini, zayıf yönlerini bilir. Bu tıpkı şuna benziyor. Bir harita düşünün. Haritada önce nerede olduğunu bileceksin ki gideceğin yere navigasyonun çalışsın burada. Nerede olduğunu bileceksin. Hangi şartlarda olduğunu bileceksin. Güçlü yönler, zayıf. Kendini tanımak bu nedenle. Daha sonra kişinin bunu tanıdıktan sonra hedefini belirleyecek. Orayı da işaretleyecek. Ondan sonra A planı en kestirme yoldur. Yapılır. O olmazsa hani navigasyon cihazı kullanırken vardır ya, bir yol olmadı, şöyle şaşırdın, hemen başka bir yol olur. O olmaz, er geç sizi oraya götürür. İşte hayattaki hedefimiz de böyle olacak. Hedefimizi belirlediysek bu buna e, hedefimize gitmek için A, B, C, Z planına kadar planımızı olabilmeyi sağlamak stratejik düşüncedir. Bunu e, Hayat, dünya hayatında varoluşsal bir aydır Ramazan ayı bak. Sadece sosyal bir ay değildir. Sadece ibadet ayı değildir. Varoluşsal bir aydır. İnsanın varoluş amacını bilmesi ve buna göre yaşaması için. Yani insanoğlu şu anda özellikle bu çağın çok büyük önemli bir hastalığı var. Onun adı sekülerizmdir. Yani dünyevilik, dünyacılık hastalığı. Yani insan sadece ölüm ve ölümden sonrası yok gibi yaşamaya öğretiyor bu, bu çağın en önemli e, öğret, yanlış öğretilenden birisi dünyacılık öğretisidir ve bunu çocuklar hayata atılmayla birlikte bunu öğreniyorlar. Ölüm ve ölümden sonrasını ancak hastalık, musibet vesaire olduğu zaman fark ediyorlar. İşte Ramazan bunlar olmadan bu hayattaki önem ve önceliklerini, gerçek hayat ahiret hayatıdır. Bu hayat, bu dünya hayatı geçici bir hayattır. Mevlana'nın dediği gibi bu dünyada yaşamıyoruz, bu dünyadan geçiyoruz. Yani aslında varoluşa baktığımız zaman böyle fizik bilimiyle psikoloji bilimini birleştirdiğimiz zaman bu dünya bir simülasyon. Şimdi bir ne oluyor? Bir simülasyon yazılıyor. O simülasyon bir oyun simülasyonu yazılıyor. İşte oyunu oynuyorlar. Oyunu oynayanlar kaptırıyor kendini. Fakat simülasyonu yazan kimin ne yaptığı zaman ne sonuç alacağını, gol atıp atmayacağını biliyor. Bu evren de bir simülasyon. Bunun yazılmış yaratıcı Levh-i Mahfuz adıyla yazmış bunu. Bu simülasyonda biz ilerliyoruz. Bu ilerlerken hep doğru kararlar ilerlemek için doğru hedef koymak. Ramazan'da bunun için bir fırsat ayıdır. Manevi ticaret ayıdır onun için. İyi, doğru ve güzeli bulma sanatı. Sanat denmemizin sebebi sanatta ne vardır? Bir emek vardır, yatırım vardır ve beceri geliştirmek vardır. O işi aşkla, şevkle yapabilmek vardır. Onun için iyi, doğru ve güzeli bulmak için bu konuya emek vermek, zaman ayırmak ve bununla ilgili metotlar geliştirmeyi öğrenmemiz gerekiyor. Bu insanın hem iç huzuru için, yani psikolojik sağlığın üç tanımı vardır. Kendine barışık olmak. E, ikincisi sosyal çevresiyle, aile çevresiyle barışık yaşamak. Üçüncüsü meslekte barışık, iyi işbirliği kurabilmek. Bütün bunlar iyi ve doğru şekilde yapabilmeyi öğrenmek gerekiyor. Bunlar genetik olarak gelmiyor. İnsan çocuğu öğrenmek üzere doğuyor. Öğrenmiş olarak doğmuyor. Bunun için gen-, genlerimizde bunlar yok. Yani mesela şeyler çoğalmak Eşleşmek biyolojik ama evlilik, aile kültürel. Onun için bütün bunların öğrenilmesi gerekiyor. Doğruluk da aynı şekilde. İnsan yani dünyanın en pahalı şeyi nedir diye sorsam herkes bir şey söyleyecek. Belki şu, şu elmas diyecek, bu elmas diyecek. Dünyanın en pahalı şeyi güven. Bak, güvendir. Güven çok zor kazanılır ama çok kolay kaybedilir. Ve çok pahalı bir şeydir güven. Bir insan hayatında güvenilir olmak çok pahalıdır. Şimdi bu pahalı şeyi elde etmek için iki şey gerekiyor. Bu pahalı. Birincisi kişinin sevgi dolu, sevgi cömert olması. İkincisi de doğru, e, dürüst olması çok önemli. Bu, bu iki özellik bir araya gelirse e, sevgi artı dürüstlük eşitlik eşittir güven oluşuyor. Güven, dünyanın en pahalı şeyine sahip oluyorsun. İş, yani insanların ilişkilerde bu kişi beni satmaz diyorsunuz. Bir söz verdiğiniz zaman duruyorsunuz. Kimseye size emanet edilen şey ihanet etmiyorsunuz. Ve bu kişi e, güvenilir kişi diyorsun, kredibiliteniz yüksek. Piyasada diyelim ticaret yapıyorsanız sözünüz senet gibi oluyor. Yani bu, bu güveni oluşturabilmek kolay değil ama. Bu, e, bunun için e, sevgi olacaksınız, duygu, e, sevgi zengini olacaksınız ama aynı zamanda güvenli, e, yalan söylemeyen bir ilişki kuracaksınız. Bunu e, e, bu zamanda e, maalesef bunu e, ideal olarak yaşamak çok zor. Ama en azından bu yönde bir e, hedef olarak e, hayatımızın sonuna yaklaşırken iyi insan olmak gibi bir hedef koymak gerekiyor kendimize. Şu anda bize e, bu e, modern yaşam, yaşam felsefesi ne diyor? Hayatta en kutsal değer nedir diyor? Paradır diyor. Hayatta en kutsal değer nedir diyor? Ünlü olmaktır, zengin olmaktır, meşhur olmaktır veyahut da e, varlıklı olmaktır, böyle birçok e, makam sahibi olmaktır gibi böyle dünyasal değerleri yücelten bir zamandayız. Böyle bir durumda bir anne bir baba çocuğunu yetiştirirken zeki olsun çocuğun, başarılı olsun. Buna odaklı. Zeki, başarılı, kimya mühendisi ama gidiyorsunuz sentetik esrar üretiyor, hapse giriyor. Ama zeki, başarılı ama yetmiyor. Zeki, başarılı ve iyi bir çocuk olması lazım. Yani bir insanın hayatında, hayat yolculuğuna çıkarken ben iyilerden mi olacağım, kötülerden mi olacağım? Beni yani beni iyilere kat duası olabilmeli bir insanın. İşte Ramazan bunun için fırsat. Yani hem kendine, Ramazan aslında başkalarına değil, kendine iyilik yapmaktır bir insanın. Kendinin böyle aşırı içinizdeki vahşi atı eğitme dönemidir Ramazan. Hepimizin içinde vahşi atı var. Buna psikolojide kötü parça deniyor. Herkesin içinde kötü bir parça var. Bu kötü parçayı alıp eğitip, ama bu kötü parça aynı zamanda enerji veriyor insana. O onu alıp vahşi at nasıl ben kafama göre yaşamak isterim, patron benim der. Ama o atı eğiten, hayır patron sen değilsin benim der. Eğitirse at onu istediği yere götürür. İçimizdeki vahşi atı terbiye etmek için Ramazan iyi bir fırsat.
Bunun için dayanıklılık eğitimi veriyor, doyum erteleme becerisi kazandırıyor insana ve böyle böyle bir durumda insanda mesela hem merhamet eğitimi veriyor insana hem de nezaket eğitimi veriyorsunuz. Yani öfkeni kontrol etme becerisi kazandırmak için bir fırsat, başkalarının isteklerini, haklarını dikkate almak için bir fırsat. Bu nedenle Ramazan bir atmosferdir. Bu atmosferi doya doya yaşayabilen bir kimse hayat yolunda daha olgunlaşarak ilerler diyebiliriz. Ben işte e, var tabii çocukluğumuzda bizim <clears throat> özellikle işte ortaokul döneminde daha çok olan e, Merzifonluyum ben. Orada otuz küsür cami vardı. Biz e, mahalledeki arkadaşlarla anlaşırdık. Her akşam birini dolaşırdık mesela Ramazanlarda, teravihlerde. Yani onun için bunun gibi ve güzel bir arkadaşlık olurdu böyle durumlarda. Daha sonra Ramazan'da mesela benim bir hiç unutamadığım, biraz da açıklayamadığım bir konu vardı. Ee, o zaman biliyorsunuz transistörlü radyolar vardı. Evde transistörlü radyo var. Radyoda sahur vakti babam devamlı bir kanal araş, araştırırdı. Ee, niye araştırıyorsun dediğin zaman Kur'an okuyan bir kanal araştırıyor. Düşün. Ve tek Arap kanallarında çıkıyor. Ee, bin dokuz yüz altmıştan önce bu. Düşün, bin dokuz yüz altmıştan önce. Türk radyoları e, Arapça Kur'an okumuyor iftar ve sahurda. bin dokuz yüz elli altmış arasındaki bir dönem. Ya bunun üzerine ben niye diye sordum. Babam sustu. Hiç cevap vermedi. Ve cevap vermedi. Yani bu benim, benim hep soru işareti uyandıran bir şeydir. Yani niye biz e, e, bu e, kendi toplumumuzun değeri olan bu değeri niye ya, yaşatamıyoruz? Niye bu yasak? Niye radyomuzda bu çıkmıyor tarzında bu bin dokuz yüz ellilerin altmışlarda da devam etti bu bir şeydir, tecrübesidir ki o zaman önceye göre çok daha mesafe alınmış hali, yani hiç olmasa, ama e, bu da bir Ramazan hatırası olarak e, aklımda kalmıştır, onu söyleyebiliriz. E, Ramazan'daki sıcak atmosfer, ortam, yani bizim aile olarak da tabii e, Ramazan'da çocuk olarak e, şey dedem benim e, Merzifon'un şeyiydi. E, tek benzinli olan, yani en büyük şeydi. Yani İş, iş adamıydı. Bayramlarda iyi harçlık verirdi. O bayramlarda bir an evvel bayram gelsin diye bizi şeyini e, e, bayramlar onun için e, Ramazan'ın e, şey tarafı, yani çocukları sevindiren tarafını hep yaşamışızdır. Ben onun e, Ramazan'ın e, bu çocukların daha çok varlığının farkına varılıyor Ramazan'da. Aile değerleri daha fazla ön plana çıkıyor. Ses tonu yüksekliği daha az oluyor ailede, ev içinde. Onun için Ramazan ayı çocuklar için müthiş bir aydır. Çünkü bir çocuk e, üç şeyi örnek alır. Anneyi, babayı, anne babanın ilişkisini. Anne baba ilişkisinin düzeldiğini görmesi Ramazan'da, Ramazan'a karşı sempati oluşuyor. Yani onun için çocuklukta böyle ailelerde birçok bu geleneğin devam ettiği ailelerde ki bu gelenek haline gelmiştir. Yani ezanın bile yasaklandığı bir dönemde Ramazan'la ilgili kısıtlama yapılmadı, yapılamadı yahut da. Düşün, böyle bir böyle bir dönem. Yani ezan Türkçeleştiği zaman bütün kelimeler Türkçeleştirdi. Hay, hayyâle felaha kelimesi Türkçeleştirmedi. Felah ne? Kurtuluş. Haydin kurtuluşa mesajı ezanla verdirilmek istemedi. Ben ben bunu mesela hep sor, sorgulamışımdır. Neden? Ya bunu neden bu tercih ve benim hayatımda şeyle ilgili kendi değerlerimizi sahip çıkıp canlandırma ile ilgili beni kamçılamıştır bunlar. Onu söyleyebilirim. Şimdi israf öyle bir şey ki, bir söz vardır. Ee, az konuşmanın faziletlerine dair adam üç saat konuşmuş. Yani bu, burada az konuşmaya karşı tarafı ikna etmek için kendisi az konuşmuyor. Hiçbir tesir olmaz ona. İsraf da böyledir. Yani israf e, söz diliyle değil, hal diliyle, davranış diliyle öğrenilir. Bir ailede israf varsa anne, baba bu konuda yani çocuğun on yaşına kadar bütçe yönetimini öğrenmesi lazım bir çocuk. Bütçe yönetiminde ne vardır? Girdi kontrolü, çıktı kontrolü vardır. Ve havuzu büyütmek vardır. Girdi kontrolünü artırıp çıktı kontrolünü de akıllıca yerinde zamanında harcamak gerekiyor. En insanın en zor şey parayı kazanmak değil, parayı harcamaktır. En zor şey parayı harcamaktır. Kolaydır aslında ama onu yerinde ve zamanı yerinde akıllıca harcamak en zor şeydir. Onun için parayı harcamak bir sanattır. Bunu öğrenilmesi gerekiyor. İşte burada yani israf da kişiye istek ve ihtiyaç dengesini öğretiyoruz biz bir insana. Bu içi canın istiyor bunu almak. Şunu hoşuna gitti almak istiyorsun. Hemen ikinci olarak şu soruyu sor. İhtiyacın mı bu senin?
İhtiyacınsa al, ihtiyacın değilse almamayı başar. Bu ne oluyor? İşte bir dürtü, alışveriş dürtüsü kontrolü öğreniliyor. Yani bir insan Ramazan ortamına girdiği zaman böyle durumlarda alışveriş davranışını da kontrol etmek durumunda. Bütün davranışları. Yani dürtü kontrol becerisi kazanmak için Ramazan müthiş bir fırsat. Yani böyle bir durumda almaya değil vermeyi de kişiye öğretiyor Ramazan. Yani ve hatta e, alan değil veren kazanır diye biliniyor. Veren, hatta ben Gata'dan bir hocam vardı. O anlatmıştı. Böyle yani Tanrı tanımaz olarak bilinen başka bir hoca bakıyor, gizli gizli bir öğrenci okutuyor. Böyle gidiyor. Ya dedi, sen bunlara inanmazsın, niye okutuyorsun bir öğrenci falan. Ya demiş, ben ona yardım ettiğim zaman çocuk o kadar mutlu oluyor ki onu mutlu beni de mutlu ediyor. Onun için okutuyorum demiş. Yoksa ben senin gibi inandığımdan değil falan gibi böyle söylüyor. Yani düşün bak, o bile bir çeşit mutluluk. Yani kişi kendisi bile insanın psikolojik doğasında var bu. Yani böyle, böyle verdiğin zaman başkası mutlu zaman kendi mutlu oluyor. Biz onun için bunu bir modüllerle öğretmeye çalışıyoruz. Geçmişte sana iyilik yapmış bir insana aklına geldiği zaman git sen de ona bir iyilik yap, bir hediye al, bir şey al. Niçin yaptın deyince böyle böyle sen bana geçmişte şunu yapmıştın, ben de onun için bir teşekkür etmek istedim de. Bak bir müddet sonra onun sana tutumu değişiyor. Senin ona tutumun değişiyor. Çok daha sıcak ilişki başlıyor. Ramazan ne için? Bunun için minnettarlık eğitimi yapılabilecek. Geçmişte iyilik yapmış kişilere teşekkür edilecek. Dezavantajlı insanların farkına varıp onlara yardım edilecek ve onların topluma entegrasyonu sağlıyor. Mutsuz, yani böyle mağdur, mazlum, dezavantajlı insanlar ki toplumun yüzde kırk ellisi her zaman mazlum, mağdur, dezavantajlıdır. Hastalar, çocuklar, yaşlılar, engelliler, bütün bunları düşündüğün zaman yüzde kırk elliyi bulur. E toplumun yarı, bir evde düşün, iki üç kişi mutsuzken diğer kişiler mutlu olabilir mi? E bir toplumda da öyle. Mutsuz insanları düşünmeden yaşamak, dezavantajlı bir insanları düşünmeden yaşamak bencilliktir. Dezavantajlı insanların bunlar, bunlara karşı sabır göstermesi, tahammül etmesi onların sınavı. Ama e, e, avantajlı insanların e, böyle e, varlığı yerinde olan insanların sınavı da böyle dönemlerde o insanları görüp onlara yardım etmek. Onların sınavı da oradan geçiyor. Ramazan onun için hem yoksulun hem varlıklı insanın böyle ikisinin de sınavdan geçtiği bir dönemdir. Kazananlardan olmaya çalışmak gerekiyor. Çünkü akıllı insan uzun vadeli düşünür. Kısa vadeli düşünmez. Sadece birkaç seneyi düşünmez. Sadece on seneyi de düşünmez. Ömrünün sonuna geldiği zaman nasıl bir insan olmak istiyorum? Nasıl anılmak istiyorum? Nasıl bir hikaye yazmak istiyorum? Nasıl bir e, hayata imza atmak istiyorum? Bunu başlangıçta soyut hedeflerimiz olması lazım. E, bunu belirlemek için Ramazan bir nevi dur, düşün, yeniden değerlendir ayı. Bir, bir nevi mola hayat, günlük rutine mola verip kendimizi yenileme ayı da diyebiliriz o açıdan. Tiryakilik deyince sigara tiryakiliği anlaşılır. Asıl tiryakilik yemek tiryakiliği.
Yani bakıyorsun kilo alan insanlar, obez insanlara bakıyorsun. Bütün iş yeme tiryakiliği, yeme davranışını değiştiremedikleri için. Yani yaş ilerliyor, metabolizma yavaşlıyor ama yemeği beyin değiştirmiyor. Hep aynı miktarda yiyor, aynı hazları yakalayıp duruyor. Midesi genişliyor, onu doldurmaya çalışıyor. Halbuki metabolizma yavaşlamış. Bu sefer ne oluyor? Vücut biriktirmeye başlıyor, kilo almaya başlıyor. Halbuki beyinde öğrendiğimiz yeme senaryolarımız var. Onu yeniden yazmak gerekiyor yaşa göre. O senaryoları yeniden yazmak için Ramazan bir fırsat. on on beş saatlik, hatta on beş on altı saatlik bir e, açlık kürü oluyor sizin için. Bir nevi e, açlık, aç kalıyorsunuz. Bu açlık şeydir. Yani bir nevi vücudu e, ilginç son de, şey genetik çalışmalar gösteriyor ki vücut aç bırakıldığı zaman vücut e, alarma geçiyor, kemik iliği. E, böyle bütün D N A kendi kendini yenilemeye başlıyor. Kök hücreden yeni hücre üretiliyor. Hücre kendini yenilemeye başlıyor. Vücudun hani kendi kendini yenilemesi için bir fırsat oluyor. Bu işte eski alışkanlığımız yerine yeni alışkanlık koymak için bir fırsattır Ramazan ayı. Hazır bunu bu şekilde yeme davranışımızı geliştirmişken bunu Ramazan'dan sonra da devam ettirdiğimiz zaman zaten bir, bir düşünceyi ya duygu eklediğimiz zaman düşünce artı duygu birleştiği zaman inanış oluyor. Düşünce ve duygu bir araya inanış oluyor. O inanışı devam ettirirsek, o inanışı aşağı yukarı altı hafta kadar devam ettirirsek alışkanlık oluyor. altı ay kadar devam ettirirsek e, kişilik haline geliyor. Bak, otomatik yapmaya başlıyorsun artık onu. Kişilik haline gelmiş, alışkanlık haline gelmiş bir şeyi değiştirmek için aynı yoldan gitmek lazım. Ben bunu değiştirmem lazım diyeceksiniz. Mesela sigara içmemem lazım diyeceksiniz. Yani ama bunu duygu olarak, duygularınızı da buna katmanız lazım. Ya bununla ilgili, sigara içmeyle ilgili sadece mantığınız değil, düşünen beyniniz değil, hisseden beyninize devreye sokacaksınız. Böyle durumlarda bu noktada bir altı hafta başarırsanız ondan sonra yol açılıyor. Ondan sonra otomatik hale daha kolay geliyor. altı ay başarırsanız zaten artık hiç düşünmeden yapmaya başlıyorsunuz. Geleneklilik iyidir. Gelenekçilik sakıncalıdır. Psikolojide buna anakronizm deniyor. Hayatın bir dönemi takılıp kalan insanlar vardır. Hiç büyü, hep o günü yaşamak ister, çocuk kalmak isterler, büyümek istemezler, gelişmek istemezler. Bu toplumlar için de geçerli. Bir toplum ben illa bu gelenekte kalacağım diye kendini tutturuyorsa o bir müddet sonra tarihin çöp sepetine gider. Onun için yani, İbni Vakit kavramı vardır şeyde biliyorsunuz. Yani bizim geleneğimizde İbni Vakit çağın çocuğu olabilmek, zamanın çocuğu olabilmek. Onun için yani çocuğunuzu zamana göre yetiştirebilmek. Bunun için İbni Vakit olabilmek, zamanın ruhuna uygun yetiştirebilmek gerek, gerekiyor. Bu Ramazanlar böyle durumlarda kişinin, biz eski Ramazanlar derken aslında beynimiz eski dedi ama kendi çocukluğumuzu kastediyor.
Eski Ramazanlar derken çocukluğumuzdaki güzel Ramazanları kastederek bu özlemi hissediyoruz. Yoksa bizim gidip de direkler arası olsun anlamında değil. O değil. Yani o Ramazanların çocukluk çağı travmalarının en az olduğu dönemler. Bak, alkol kullanan Bakırköy Ruh Sinir Hastalıkları Hastanesi'nin çalışması var. E, Alkol kullanan yüzde ellisi Ramazan'da bırakıyor alkolü. Suç oranları Ramazan'da yüzde elliye yakın düşüyor. Suç, şiddet olayları. Demek ki Ramazan toplumsal faydası da olan bir oran. Ve o kişinin e, vücudunun bir ay şeysiz kalması, yani alkolsüz kalması ona sağlığına da bir nevi katkı sağlıyor. Eve de huzur getiriyor ama. Yani onun için sigaranın en büyük zararı kişinin beden sağlığınadır. Ama alkolün en büyük zararı sosyal aileyedir. Sosyal ilişkilere, ilişkilere bozar alkol. Sigara beden sağlığını bozuyor ama alkol ruh sağlığını bozuyor. İnsan ilişkilerini bozuyor. Onun için bu Ramazan dönemi böyle durumda, oradan da arınma dönemi. Yani birçok negatif duygulardan arınma dönemi. Sadece kanımız temizlenmiyor, dokularımız temizlenmiyor. Ramazan'da şey de temizleniyor aynı zamanda. Ruhumuzun da arınıp temizlenmesi için bir fırsat oluyor. Ee, Ramazan'ı bu gözle de değerlendirmek gerekir tabii. Yani Diyanet İşleri Başkanlığımızın bu e, ana tema olarak seçtiği doğruluk teması çok önemli. Önce kendimize karşı doğru olacağız. Yani doğruluğu bizim bu zamanda dürüst olmak meziyet oldu. Halbuki dürüst olmak meziyet değil. Herkeste olması gereken bir erdem. Yani ne dürüst insan, helal olsun diyorsun. Onun için dürüstlük azaldı. Biz o azalanlardan olmaya, olalım. Hatta bir söz vardır. Er, e, erdemli olan mı karlıdır, çıkarcı olan mı karlıdır diye. Genellikle şu kapitalist öğreti bize diyor ki çıkarcı olan karlıdır diyor. Hayır, erdemli olan karlıdır. Neden? Çünkü erdemli olan kişi e, kısa vadede kaybediyor gibi gözükür, orta ve uzun vadede kazanır. Doğruluk da böyledir. Yani doğru, güven, güven oluşturduğun zaman bir kimse erdemli bir insan demek, güven oluşturan, güven oluşturabilmiş insan. İnsanlar bu kişiye rahat güvenebilirsin dedi, duygusu oluşturmuş insanlar. Zaten bir insanın başkasını aradığı en önemli özellik, artık bir iş yeriyle ilgili kurumsal sadakat çalışmaları var. Yani bir iş yerindeki bağlılık çalışmalarında birinci sırada iş yerini sevmesi, ikinci sırada geleceğini güvende hissetmesi, üçüncü sırada aldığı ücret geliyor. Onun için Ramazan'da da toplumsal aidiyet duygularımızı geliştirmek için çok önemli bir ay. Bu ayda dünyayı düzeltmeye kendimizden başlayalım. Ve önce kendimize dürüstlük eğitimi, doğruluk eğitimi verelim. Ondan sonra diğer insanlara iyi örnek olalım. Zaten iyi örnekler arttığı zaman toplum yüzde elliden fazlası toplumun iyi olduğu zaman toplum iyiye doğru yönelmiş oluyor zaten.